Seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayih Destur ve İnşallah Fezza Saçın Muhammed Al-Furqani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Mübarek Kadir Gecesi Allah'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hediye etti, ümmetine hediye ettiği bir gecedir. İşte bu geceler içinde diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en çok bu 20'sinden sonra olan gecelerde olabilir. Bütün Ramazan'da da olur. Nadiren de Ramazan dışında olabiliyor. Büyük bir ikramdır. Bir insan hayat boyu yaptığı ibadeti bir gecede onun sevabına nail olur. Ondan daha afdaldır diyor, daha iyidir, daha fazla sevabı vardır Allah Azze ve Celle. Bin gece, bin gece dedi yani 80 seneden fazla insanoğlu o civarlarda yaşar, o kadar yaşar. Yani bütün ömür boyu. Onun için bir kıymetli olduğu için saklamış Allah Azze ve Celle. İnsanlar şey yapsın diye, her gece Kadir Gecesi diye umutlansınlar. O ibadete daha fazla vesile olsun diye Allah Azze ve Celle bize iyiliği ister. Bir gece dese bütün şey, her şeyi bırakacak, o gece yapacak. Ondan sonra gevşeyecek insan. Çoğu insan. Herkes değil tabi de. Ama bu gece, mübarek gece saklıdır, gizlidir. Bunun da bir güzel bir anı var. Şeyhimiz Şeyh Nazım Hazretleri'nin ilk şeyhe gitti vakit burada İstanbul'da talebeyken, o vakit tabi yasak bu din, tarikat, tekke, hepsi yasaktı. Gizli gizli giderlerdi.
Bu Şeyh Hazretlerine gidince o Şeyh Hazretleri ilk diyor benim duyduğum sohbet, her geceyi Kadir bil, her kişiyi Hızır bil diyor. Hızır Aleyhisselam da saklıdır. Onun için bazen karşına çıkar, sevmediğin bir insan şeklinde çıkabiliyor. Sana hoşuna gitmeyecek bir şekilde çıkabiliyor. Ona ters davranırsan yani bir fayda etmez. Herkese iyilikle davranırsan sana iyiliğine vesile olur. Yani Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın onun da hikmet budur. Ama Şeyh Efendi'nin orada o Şeyh Hazretlerinin Şeyh Efendi'ye bu kelamı orada kerametle söylenmiş. Yani gelen zat o kıymetli bir insan olarak demek istiyor. Ama tabii oradakiler anlayan olmuş, anlamayan olmuş. Çünkü o vakit Şeyh Efendi'nin talebe olarak genç, sakal şey yok, bir şey yok. Kimse tahmin etmez. Ya bu zat bu kadar mertebesi yüksek olan insan, o hem kerametle söylemiş, hem Şeyh Efendi'nin birinci dersi olmuş. Onun için bu Kadir Gecesi gizlidir. Onu her gece o niyetle yapmak lazım. İşte biz de 27'sinde adet olmuş, yapılıyor ama hangi gün olduğu belli değil. Allah hepsi, bütün ibadetlerimizi kabul etsin. Her gece Kadir Gecesi gibi ibadetleri yapmak bizim faydamıza olur. Bizim hayrımıza olur inşallah. Allah mübarek eylesin. Bütün gecelerimizi hayırlı geceler inşallah. Hayırlara vesile olsun. İmanımıza kuvvet olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.